Manevi dünyaya açılan, fedakarlık yapan, yani zevklerinden, rahatından vesairesinden fedakarlık yapan kimseye mükafat olarak açılma, yani elem neşrah leke sadrek, inşirah veriyor ve hep görüp bir sürü insanın bakıp göremediği nice nice şeyleri sen görebiliyorsun, farkına varabiliyorsun. Eğer tersi olursa o zaman ilgini çekenlerden bir daire oluşturuyorsun. Fakat daha kötüsünü söyleyeyim mi? Eğer buna devam edersen dünyayı o daireden ibaret zannediyorsun ve bunu inkar edeni de aforoz ediyorsun. Yani taassup dediğimiz şeyin sizi getireceği yer burası. Allah muhafaza.